Merhaba arkadaşlar. Ben eğitim kuşağından biri. Bugün sizlere bir konu anlatacağım. Aslında konum yok maalesef. Ne yapabiliriz? Arkamdaki şu tabelayı görüyor musunuz? Şurada. Şurada. Şu arka. Gördünüz mü? Baykuşlu. Ya biz bunu aslında nasıl desem size, Ikea'dan aldık. Aynen Ikea'dan aldık. Öyle. Arkadaşlar, en kötü yeri göstereyim mi size acaba? Tiksinebilirsiniz. Veya boşuna göstermeyeyim. Bir dakika. Arkadaşlar aslında benim böyle bir okulda kulübüm var. İcat İzim Kulübü. Ve biz bunda böyle icatlar falan yapıyoruz. Ayrıca benim okulum merak eden varsa ben Vahide Aktuğ'da okuyorum. Benim Facebook sayfam var. Melih Kerem Yarar diye yazarsa çıkacaktır. Böyle bir kızla ben varım. Şimdi fotoğrafımı görebilirsiniz. Odamın hali çok pis. Arkası yıkılıyor. Arkadaşlar ya. Şu. Tablette çok sorun yaşıyorum. Tablet şarj olmuyor. Bunun için böyle şeyler varsa yani almak isterim de. Bu böyle bir eğlence <laughs> videosu oldu. Kitaplarım. Hani kitaplarım. Arkadaşlar böyle resimsiz kitap seviyorsanız bence bu Max Flash görev 1 ve görev 2, görev 3, görev 4, görev 5 var. Şu arkadan göstereyim size. Evet, pardon görev 6'ya kadar şuradan Max Flash. Şöyle. Şu an bende 1 ve şöyle göstereyim. 1 ve 2'si var. Öbürü vardı da öbürü nerede onu bilmiyorum. Çizgi roman tarzı seviyorsanız bak şöyle olabilir. Bunun ben de serisini alacağım yaklaşık. Bu benim en sevdiğim kitap. Kitaplardan. Kitaplar yani. Şu. Süper Bezli Bebeğin Maceraları. Bu George Beard ve Harold Hutchins şeyin ilk seri kitabı. Ama bu yeni çıktı. Kapaklar çok kalın. Ama bunlar da öyle değil şunlar da. Kapaklar öyle sert kalın değil.
Bu. Kaptan Düşük Don ve dünya dışından gelen inanılmayacak kadar yaramaz aşçı kadınların saldırısı ve aynı derecede korkunç zombi ineklerin bunu izleyen saldırısı. Kaptan Düşük Don. Anca zaten anca uzun şey. Ama arkadaşlar bak burada diyor tonlarca eğlence şurada. Sonra bol bol kahkaha ve daha fazla sayfa çevirmece. Sayfa çevirmece ya değişik bir şey ya. Ve sanki bak adam bir böyle poz vermiş, bir de şöyle poz vermiş. Onu sayfayı şey yapıyor, açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. O adam sanki vurulmuş gibi oluyor. Kaptan Düşük Don hareket, heyecan, kahkaha. Şöyle. Bu üçüncü kitabı. Şunu yeni aldım ama çabuk bitiyor bunlar ya. Ve yani alırsanız 7-8 tane alın. Yani bir hafta yeter anca. Anca zaten. Ben bunu bir günde okudum. Kolay yani. Kaptan Düşük Don ve Profesör Paçalı'nın Hain Planı. Macera, aşk, parantez içinde şaka yaptım. Öbürü bol kahkaha. Bak şu tam olarak hatırlamıyorum. Adlarını unuttum. Bak şu, bak arkadaş çok tatlı değil mi? Şu. Hamster. Şöyle işte. Kaptan Düşük Don ve Sümüklü Biyonik Çocuğun Büyük Savaşı 2. bölüm Tuhaf Robot Sümüklerin İntikamı. Tuhaf robot sümüklerin. Ama arkadaşlar vallahi harika bir şey. Bakın bakın. Sümük yarışı. Sümün çıkar yarıştır. Kaptan Düşük Don. Bu en sevileni. Benim en sevdiğim. Kaptan Düşük Don ve Mor Tuvalet Kabininin insanların inanılmaz muzırlıkları. Kötülük, korku, kahkaha. Şunların bir sayfasını göstereceğim. Şu an içim ürperdi. Şu an içim ürperdi. İğrenç bir şey. Yine karikatür göstereceğim. İlk önce şunları yerleştireyim. Karikatür. Ya ben genellikle karikatür tarzı seviyorum. Karikatür yani hayatın bir parçası. Şunları ben seri diye almamıştım. Normal kitap diye almıştım. Ama yanlarında sayıları yazdığını görünce şaşırdım.
Bakın şöyle 4 tane kitabı var. Epsilon yayınlarından Bizim Okul Bir Acayip serisi. İlkinden başlayalım. Bunu ilk almıştım. Dersimiz şamata. Ya böyle yani iki bölüm var. İki bölümde değişik şeyler anlatıyor. AJ, Emily, Ryan, Nigel ve Andrea var bu kitapta. Ve öğretmenler falan, okul falan. Öyle. Pazartesi gelmesi. Ya arkadaş bu kitapta tuvaletin içine pastel boya atılmış. Ve de okulun üstüne kitap, ay adı neydi? Top atılmış. Ya arkadaş sen hiç oraya top atar mısın? O tuvalete hiç pastel atılır mı? Git onun yerine çöpe at, çöpe at. Hem top daha iyi oradan çıkartılır. 2 saat oraya çatıya çıkmakla uğraşacağım. Dangutman. Ah şu büyükler. Bunu pek fazla anlamadım ya. AC falan hasta oluyor. Bu işte bu öğretmen şey gibi kötü bir ajan gibi gösteriyor kendini ama kötü ajan değil. Öğretmen. Eve gidiyor. İşte böyle konuşuyor. Arkadaşı muhabbet ediyor. Sonra bunlar da hayalet evine çıkıyorlar. Yani onu hayalet zannedip. Sonra bakıyorlar. AJ pat yere düşüyor. Sonra işte onu böyle hastaneye falan götürüyorlar. Eğlenmek bizim de hakkımız. Bunu pek fazla hatırlamıyorum. Ha şimdi hatırladım. Bak burada böyle bir tüy veriliyor. Kuş tüyü böyle uzun. Yani deve kuş. Aa nereden deve kuş çıktı? Hani böyle değişik şeyleri vardı ya. Şeyler adı neydi? Böyle şeyleri vardır. Tavus kuşu ha. Tavus kuşunun burnunu böyle tutmaya çalışıyorlar. Yani şöyle tavus kuşu şey diyelim. Böyle tutmaya çalışıyor işte. AJ başaramıyor. AJ dedim şu çocuk. O yani kitapların ana kahramanı. AJ de bu kızdan nefret ediyor. Şu kızdan. Andrea'dan. Andrea vs AJ. Görüyorsunuz. Şurada böyle inceleyebilirsiniz. Öğle yemeğinde balık, pizza, brownie, süt veriliyormuş. Söyleyin okulu ben de gideyim. Of girmiyor. Son olarak bastı bacak. Bir seri daha var, onu da göstereyim. Bastı bacak. Bunun seri değil bu. Yani böyle Ama arkadaşlar bir kitap böyle güzel olur mu? Ve bir 4-5 haftada bitirdim bunu. Yani böyle dediğim gibi fazla böyle şeyleri var böyle. Resimleri var ama böyle az, yani küçük bir yere sıkıştırmışlar. Öyle. Öyle bir haftada dedim ya, bir hafta falan bitti. Arkadaşlar ayrıca burası, bu oda ben ablamın. Arkadaşlar şimdi bak. Şu kitap. Beyninizi çalışsın. Ben size bölüm okuyayım. Kancaya takıldık. Römork kancaları kötüdür. Yılın 50 haftası onları kullanmadığımız için bizimle sessizce alay ederler. Bize o anda aslında başka bir yerde olmak istediğimizi sürekli hatırlatırlar. Sorun şu ki römork kancasının tek fonksiyonu vardır. Amacı bir şey çekmektir. Peki yılın 50 haftası boyunca o kancayla başka neler çekebiliriz? Bugünkü ödeviniz ne? Bugünkü ödeviniz bu. Ha, bugünkü ödeviniz bu. Çekebileceğiniz diğer 10 şeyi listeleyin. Bir yere veya bir yerden ancak geleneksel düşünmeyin. Kayınvalideniz römork kancasıyla doğmadı. Onu çekmek için bir tür koşum icat etmeniz gerekir. Öyle değil mi? İşte size bir tane verdik. Diğer 9 tanesini de siz bulun bakalım. Güzel. Bu kitap yani biraz değişik yani. Aldım da yani 8.90. 8.90 verdik buna. Ama böyle pek fazla yani bir şey değildi yani. Bir şey değildi. Arkadaşlar ayrıca ay pardon. Biz dörtleri unuttuk sanmayın. Dörtlere matematik öğreteceğiz daha. Bunları ben dördüncü sınıfta yapmıştım. Yani öğretebilirim. Hani arkadaşım da öğretebilirim Elif'le. Sonra arkadaşlar şu çok güzeldi. Hele şunun şu iki kitabını ben çok beğendim. Bak şu iki kitabını çok beğendim. Harikaydı. Ay Kurdu Luna, Ay Kurdu Luna'yla Buz Nefes vardı. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bitti. Görüşürüz. İyi günler.